Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlere harika bir yemek ile geldim. Tam bir yaz yemeği, yeşil fasulye yemeği ama susuz olarak pişireceğimiz fasulye yemeği. Hadi hep birlikte hazırlamaya geçelim. Yarım kilo yeşil fasulyeden hazırlayacağım. İsterseniz 1 kilodan da hazırlayabilirsiniz. Yarım kilo bana yetecek. İlk aşamada ne yapıyoruz? Fasulyelerin sapların çöpünü ayırıyoruz. Şöyle ufak ufak, çok büyük doğramayın arkadaşlar. Bir de püf noktası, fasulyelerin mümkün olduğunca tazesini, körpesini almaya dikkat edin. Çünkü susuz pişeceği için çok körpe olması lazım. Ya da arkadaşlar fasulyeyi ortadan ikiye keserek de küçültebilirsiniz ki pişme süresi kısalsın. Evet, fasulyelerimizi temizledik. Yarım kilo dediğim gibi fasulyeden hazırlıyorum. Soğanım, biberim, domatesim burada. 3 tane büyük soğanım, bir baş sarımsak, 5-6 adet, 5 adet domates, 2 adet biber. Şimdi bu malzemeleri doğrayacağız. Soğanların kabuklarını soyalım. Şöyle kabımın içine hazırlayayım. Daha sonra bol suda yıkayacağız ve doğrayacağız. Evet arkadaşlar, buraya kadar videomu izlediyseniz abone olmayanlar kanalıma abone olabilir. Abone olan arkadaşlar da bildirimleri açmadıysa lütfen açsın, açsın ki en güzel tariflerimizden haberdar olsun, kaçırmasın. Evet, bir baş sarımsak. Sarımsak fasulye yemeğine çok yakışır arkadaşlar. Fasulye yemeğine muhakkak muhakkak sarımsak koyun. Çok yakışıyor. Onun için ben de bol bol koyuyorum. Çünkü kendi bahçemden çıkardım ya, sarımsaklarım bol. Şimdi doğranan malzememizi, soğanlarımızı, biberlerimizi yıkadım. Şimdi doğrayacağız. Ufak ufak doğrayacağız. 3 tane dediğim gibi soğanı var. İster siz kesme tahtasında doğrayın, elinizle yapamazsınız. Şöyle bakın, ufak ufak mümkün olduğunca soğanları, biberleri, sarımsakları ve domatesleri doğrayacağız. Yaz aylarının olmazsa olmazıdır fasulye yemeği. Daha önce sizlere fasulye yemeği tarifi vermiştim. Bu tabi değişik olarak hazırlanıyor. Çok pratik bir şekilde kolaycacık hazırlanıyor. Evet. Soğanları doğradık. Biberleri de doğrayalım.
Sarımsakları da şöyle ikiye kesiyorum. 2'ye 3'e fazla, yani büyük bütün de konabilir de azıcık küçültüyorum. Domateslerin de kabuklarını soyuyorum. Beyaz kısımlarını kesiyorum. Onları da doğrayalım. Hepsini birlikte aynı yere doğruyoruz. Aynı anda. Bu fasulye yemeğine hiç su koymayacağız arkadaşlar. Kendi suyuyla tıkır tıkır pişecek. Dediğim gibi mümkün olduğunca körpe fasulye almaya özen gösterin. Evet. Domatesleri de doğradık. Tüm malzemeleri bakın doğradık bir yere. Bayağı bir malzeme, iç malzeme yaptık. Şöyle karıştıralım. Elimizde bıçakla hemen karıştırıverelim. Şöyle yarım yemek kaşığı, fazla değil. Ben azıcık renk olmasını istiyorum. Ama dersiniz ki hiç koymasanız da olur. Ben yarım yemek kaşığı domates salçası koydum. Göz ayarı tuz. Bakın 2 tatlı kaşığı da şeker. Fasulye yemeğinin olmazsa olmazı. Ya da 2 kesme şekeri koyun. Ya da benim gibi 2 tatlı kaşığı şeker koyun. Çok bu fasulye lezzetini, şeker lezzetini getirecek. Şöyle karıştıralım. Tüm malzemeleri birbirine karıştıralım. Evet, güzelce ne karıştırdık. Şimdi fasulyelerimizi de yıkayalım. Evet, tavamızı alıyoruz. Hazırladığımız iç malzemesini şöyle yarısını döküyorum. İsteyen 1 kilo fasulyeden de yapabilir ama ben yarım kilo yeterli olacaktır. Çünkü yarım kilo aldım pazardan. Kendi bahçemde daha ektim de henüz daha yeni çıkacaklar. Sarımsakların yerlerine ektiğim için biraz geçe kaldı ama olsun, yine de o yetişir. Doğramış olduğum malzemenin yarısını döktüm tavamın içine. Tavada pişireceğiz zaten, kolaycacıkın. Yoksa da tencerede de pişirebilirsiniz tabii ki de. Üzerine fasulyeleri koyuyorum. Bakın bu şekilde. Evet.
Fasulyeleri de koyduk. Şöyle bakın güzelce incecik oldu. Çabucak pişecek zaten. Üzerine birazcık tuz atıyorum. Fasulyeler tuzsuz. İç malzemesini attık da fasulyeler de yok. Onun için onlara da az bir tuz attık. Şimdi kalan malzemeyi de üzerine döküyorum. Zaten karıştırırken domatesler suyunu bayağı bir verdi. Şöyle onları da dökelim. Üzerine şöyle yaydıralım. Mis gibi görünüyor. İşte yaz yemeği hafif, kolay, pratik, çabucak hazırlanan bir yemek. Evet, şu şekilde bakın düzelttik. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ döküyoruz. Bakın küçük ince belli çay bardakları ile döküyorum. Yarım kiloya 1 kilo yapacaklar için 2 çay bardağı dökün ya da 1 su bardağı dökün. Kapağını kapatıyoruz tavamızın. Tencerede de olur. Sadece tavada olacak diye bir kural yok. Şimdi ocağa pişmek üzere götürüyoruz. Bakın ocakta tıkır tıkır kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığı zaman ocağın ateşini yarıya kısıyorum. Yarım bir şekilde 50 dakika 40 da kaynattım ben arkadaşlar. Yani 50-61 saat kadar kaynatmanız gerek kısık ateşte. Kendi suyunu zaten domatesler verecektir. Bir çay bardağı da sıvı yağı dökmüştük. Zeytinyağı olan zeytinyağı ilave etsin ama ben normal ayçiçek yağı kullandım. Bakın tıkır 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 pişti. Burada bir şey hatırlatmak isterim arkadaşlar. Ola ki kart fasulye koydunuz ve pişiremediniz. Bir çay bardağı su ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben su ilave etmeden pişirdim ve pişti. Çünkü çok körpe fasulyeleri kullandım. İşte susuz pişen fasulye yemeğimiz hazır. Mis gibi görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapar hazırlarsınız. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Kendinize iyi bakın. Daha güzel birçok tariflerde görüşeceğiz.